Değerli izleyicilerimiz, Ateş Hattı'na hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere izin sezonu başladı. Akın akın Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç, İngiltere ve dünyanın pek çok noktasından vatandaşlarımız akın akın Türkiye'ye bu kapıdan ve havalimanı kapılarından, sınır kapılarından giriş yapıyorlar. Bildiğiniz üzere iki yıl önce daha çok geliş vardı ama pandemi nedeniyle geçen yıl kesildi bu gelişler. Maalesef pandemi de devam ettiği için bu gelişlerle ilgili sıkıntılar olmuştu. Ama gelinen noktada Kapıkule'den şunu gözlemliyoruz. Yurt dışından gelenlerin sayısı her geçen gün daha da artıyor. Şu anda bulunduğumuz saatlerde görüyorsunuz yaklaşık on saniyede bir bir araç Türkiye'ye bu gümrük kapısından, Kapıkule gümrük kapısından giriş yapıyor. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, ülkemizde pek çok tatil noktası var. Özellikle Ege, Akdeniz olmak üzere akın akın oralara ya da memleketine giden vatandaşlarımız var. İşte bu kapıdan girdikten sonra pek çok vatandaşımız Türkiye'nin değişik noktalarına gidiyorlar. Pandemi nedeniyle geçen yıl gelmeyenlerin pek çoğunun artık Türkiye'ye geldiğini görüyoruz. Bu kapıdan giriş yaptığını görüyoruz. Tabii hal böyle olunca hasret daha da fazla oluyor. Sıla'ya olan hasret daha da ilerilere, yukarılara çıkmış oluyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, tabii pandemi nedeniyle vatandaşlarımızın bu sıla yolculuğu gerçekten biraz sıkıntılı olabiliyor. Özellikle Bulgaristan ve Sırbistan gümrüklerinde vatandaşlarımızın bekletildiği yönünde haberler alıyoruz. Özellikle Bulgaristan gümrüğünde pek çok vatandaşımızın iddialara göre keyfi olarak üç dört saat boyunca hiçbir işlem yapılmadan bekletildiği de bizim Ateş Hattı Haber Merkezi'ne ve bizzat bizim burada vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda aldığımız bilgiler. Bizim Türkiye tarafına baktığımızda ise şu anda çok hızlı bir şekilde girişler sağlanıyor. Hiçbir şekilde bekleme yok. İşte bu nokta, şu an içinde bulunduğumuz bu noktada Türkiye'ye ilk giriş noktası. İşte dünyanın pek çok noktasından Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, İngiltere, Belçika, Avusturya ve diğer ülkelerden gelenlerin ilk noktalarından bir tanesi bu. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, bu videonun çekim tarihinde İpsala sınır kapısıyla ilgili bazı sıkıntılar var. Şöyle, Yunanistan Avrupa Birliği ülkelerinin vatandaşı olmayanlarını transit geçiş hakkı vermiyor. Avrupa Birliği'nin vatandaşı olanlara geçiş hakkı veriyor. Bunun yanı sıra Yunanistan'dan da vatandaşlarımızın pek gelmek istemediği yönünde haberler alıyoruz. Ayrıca saygıdeğer izleyicilerimiz, şunu da ifade etmekte fayda var. Avrupa'nın başta Sırbistan olmak üzere pek çok noktasında gümrükte aramalar yapıldığına dair de haberler alıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere vatandaşlarımızın pek çok sıkıntısı, sorunu bulunuyor. Bu sorunlardan bir tanesi de değerli izleyicilerimiz, bize ulaşan sorunlardan bir tanesi de yurt dışı emeklilik konusu. Saygıdeğer izleyicilerimiz, yurt dışı emeklilikle ilgili biliyorsunuz emekli olabilmek için iki bin on dokuzun otuz bir Ekim tarihinde yaklaşık altmış beş yetmiş bin lira civarında gurbetçi vatandaşlarımız bir para öderken gelinen noktada şu anda dört yüz elli bin lira civarında bir para ödemeleri gerekiyor ki emekli olsunlar. Biz şunu söylüyoruz, yurt dışı emekliliği kaldırılmadı ama hayalden başka bir şey de değil. Daha önce beş bin ya da altı bin gün vatandaşımız kendi yaşına ve daha önceki sigortalılık durumuna göre borçlanırken gelinen noktada görüyoruz ki saygıdeğer izleyicilerimiz dokuz bin gün daha önce S G K'dan emekli olurken vatandaşlarımız şimdi ise maalesef ve maalesef dokuz bin günle Bağkur'dan emekli oluyorlar. Peki değerli izleyicilerimiz, dört yüz ya da dört yüz elli bin lira civarında bir para ödediğimizde alacağımız maaş ne kadar? Hadi bakalım lütfen siz söyleyin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, dört yüz elli bin lira civarında bir para ödediğimizde alacağımız para sadece ve sadece bin altı yüz lira. Evet, maalesef böyle bir durum söz konusu. Hal böyle olunca da vatandaşlarımızın çoğu artık emeklilik, yurt dışı emekliliğiyle ilgili hayallerini rafa kaldırmış vaziyetteler. Evet değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz buluşma noktalarından bir tanesi de işte burası. On binlerce, binlerce kilometre öteden gelen gurbetçi vatandaşlarımızın Türkiye'ye giriş noktası olan burada değerli izleyicilerimiz, başka ülkelerden gelenler de ya da aynı ülkenin değişik noktalarında gelenler de burada bir araya geliyorlar. Evet değerli izleyicilerimiz, işte burası kavuşma, o hasretin bittiği noktalardan bir tanesi. Tabii buradan da Türkiye'nin değişik noktalarına vatandaşlarımız gidecekler, yürüyecekler. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, tabii uçak fiyatlarıyla ilgili de bir konuyu izninizle sizlere hatırlatmak istiyorum. Pandemi nedeniyle maalesef ve maalesef saygıdeğer izleyicilerimiz, uçak fiyatlarının son bir ay içerisinde neredeyse yüzde yüz arttığını gördük. Maalesef böyle bir tablo var. Ben bundan bir, bir buçuk ay öncesine kadar Köln'den İstanbul'a otuz dokuz euroya uçak bileti bulurken şimdi değerli izleyicilerimiz en az gidiş dönüş beş yüz euro civarında bir uçak bileti. Bunun yanı sıra bakın çok dikkat edin, güvenilir firmalardan, acentalardan uçak biletlerinizi alın eğer uçakla gelecekseniz. Çünkü satılan biletlerin bir kısmının uçuşlarının gerçekleşmediği yönünde haberler alıyoruz. Dün Düsseldorf'ta, Düsseldorf Havalimanı'nda değerli izleyicilerimiz, aynı hava yoluna ait dört tane uçuş iptal edildi. Düsseldorf Havalimanı adeta savaş alanına döndü. Vatandaşlarımız haklı olarak şunu söylediler. Dediler ki kardeşim biz parayı verdik, gurbet, gurbetten Sıla'ya gideceğiz, vatanımıza gideceğiz ama gelinen noktada maalesef ve maalesef bu vatandaşlarımızın uçuşları gerçekleşmedi. Bir anda Alman polisler havalimanına girerek bütün tedbirleri aldılar. İşin enteresan tarafı, bu havayolu şirketinin yetkililerinden bir kişi dahi orada yoktu. Yolcular kaderleriyle baş başa bırakıldı. Evet, merhaba, nasılsınız?
İyi.
Evet, nasılsınız?
Merhabalar. Ee,
Nereden geliyorsunuz?
e, halamları bekliyordum. Hollanda'dan geldiler.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım, nasıl? Siz nerede oturuyorsunuz?
Biz İstanbul Güngören.
Öyle mi? Kavuştunuz mu?
Kavuştuk.
İyi, hadi bakalım. Gözünüz aydın.
<laughs> Teşekkürler.
Çok güzel. Ee, Hollanda'dan şimdi geldiler ve buluştunuz.
Evet, buluştuk.
Merhaba, nasılsınız? Nasıl, ne var ne yok? Allah iyilik versin. Nasıl geçti? Siz burada mıydınız?
Yok, karşı, karşılamaya geldik kardeşimi.
Peki ilk duygular nasıl?
E, çok güzel, çok güzel. Anlatılmaz, yaşanır.
Peki ne kadar zaman sonra kardeşinizle kavuştunuz?
E, yani çok e, olmadı. Gidip geliyorlar devamlı. Bir sürpriz yapalım dedik, karşılayalım dedik.
Öyle mi? Çok güzel, güzel bir sürpriz yapmışsınız.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi buradan İstanbul'a mı?
İstanbul'a döneceğiz inşallah.
Ne kadar kalacaklar?
E, on beş yirmi gün kalacaklar.
Gözünüz aydın diyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın tabii bu nokta hassas bir nokta. Ayrılıklar var, hasretler var. İşte bunların bittiği nokta tam bu nokta. Bizler de inşallah şunu söylememizde sanıyorum bir sakınca yok. Herkesin hasreti bitsin, herkes sevdiklerine kavuşsun. Gördüğünüz gibi bu noktada herkes birbiriyle bir şekilde kavuşuyor ya da bu noktaya Türkiye'ye girdikten sonra Edirne'den Türkiye'nin değişik noktalarına vatandaşlarımız gidiyorlar. Bizi Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde olursa olsun izleyen tüm vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Vatan hasreti kim çekiyorsa, kimin buraya olan bir hasreti varsa inşallah tez zamanda bunların hepsi sona erer. Gerek ekonomik nedenlerle, gerekse başka nedenlerle buraya gelemeyen tüm vatandaşlarımızın adına da burayı biz soluyoruz. Buranın havasını, bu atmosferini ateş hattından sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, araçlara baktığımda genellikle Almanya plakalı araçları gözlemliyorum. Bunun yanı sıra Fransa, Belçika, Avusturya ve Hollanda'da ağırlıklı yüzde seksen olarak Almanya plakalı araçları gözlemleyebiliyoruz. İşte bildiğiniz üzere yaklaşık dört buçuk beş milyon vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Bu vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı da tabii geçen yıl gelemediği için şimdi bu hasretlerini gideriyorlar. Hal böyle olunca da burası gerçekten güzel ambiyansların yaşandığı bir nokta haline gelmiş durumda. Değerli izleyicilerimiz, gerek bizi yurt dışından, dünyanın dört bir yanından, gerekse de ana vatanımızdan izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bu ve benzeri tüm konularla ilgili görüşlerinizi lütfen bu videonun altına paylaşın. Görüşmek üzere. Kapıkule'den herkese selamlar, sevgiler.
Kayıtta mısın?